Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Macro Recorder botunu tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, zaten owo final videosunu izlemişseniz, hızlı para kasmanın final bölümünü izlemişsiniz. Bu bottan bahsetmiştim. Bunun hakkında size şimdi detayını anlatacağım. Arkadaşlar React Record dediğiniz zaman otomatik olarak bot sizin yaptığınız şeyi yapar. Lakin ben ne yaptım? Aga mouse'u kapattım. Mouse işlevini kapattım. Bunu nasıl kapattım? Bir dakika hemen göstereyim. Bunu nasıl kapattım ben? Bunu dedim ki record mouse. Bunun tikini kaldırdım. Mouse kaydetmiyorum. Sadece klavye kaydetsin dedim. Ok dedim. Buna bastığım zaman direkt kayıt altında şu an. Tabii ben mouse'u iptal ettiğim için mouse kaydetmeyecek. W'ye bastım. Enter'ladım. Stop'a bastım. Hop, burada bizimki. Şimdi arkadaşlar eğer play derseniz hapı yutarsınız. Saniyesinde peş peşe W W W W W W W atar. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Bu arada ee, şunu bak playback settings'i sıfır alın. Yani peş peşe tekrarlasın. Buradan delay ilk baştakine tıklıyorsunuz. Bunu yirmi saniye yapıyoruz. OK deyip play dediğimiz zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gidip uyuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu bot sabaha kadar W W her yirmi saniyede bir W W W atacak. Sen keyfine bak yat. Lakin arkadaşlar V H yapmayın. V B yapmayın. V Pray yapmayın. Bunları sakın yapmayın. Ban yersiniz. Açık ve söylüyorum, ban yersiniz. W'dan ban yemezsiniz eğer sizi biri şikayet etmezse. Yani bir tane kendinize sunucu açarsınız, tamam mı? Oraya koyarsınız sade sen ve owo. Geç oraya koy buraya şimdi butonu, durmadan W atsın. Ellemiyorum ben. Bak elimi çektim buraya, ellemiyorum. Bu atsın W. At abiciğim. At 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 enterle. Heh. Bu W atacak. Sonsuza kadar, ta ki siz şu tuşa tıklayana kadar. Bu bot W atmaya devam edecek. Bu ne anlama geliyor? W her on beş saniyede bir atarsanız size iki para verir. iki coinsi. Bunun bir anlamı yok fazla. Yani yeni başlayanlar için var. Fazla bir anlamı yok. Lakin böylelikle X P artıyor. X P ne anlama geliyor? Sandık, para. Bırak V'ye yat abi uyu. Bu kadar basit. İşim mi yok? Bir yere mi gideceksin? Bırak V'ye git. Bu atsın. Bu sonsuza kadar atar. Bu videonun tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Tabi mouse şeyi var. Adını sen söyle. Buradan mouse'u açarsan. Nerede o? Burada. Buradan mouse'u açarsan işte mouse da kaydeder işte. Lakin yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Göstereyim hemen.
Örneğin kayda başlattım. W'ye bastın. Yani tıklattın. Hapı yuttuk. Stopladık. <laughs> Dur. Chat olması lazım. Ee, örneğin Ova'da atsın diyelim bu. Sil hepsini. Record dedin. W enterladın. Buna tıkladın. W enterladın. Geldim buna. Durdurdun. Play dersen gelir buraya. W enterlar. Discord'a gider. Orada W enterlar. Gider endeksine durdurur. Ve aynı şeyi tekrar eder. Lakin bizim için bize lazım değil. Sallan beni. Lakin bize bu lazım değil. Yani bunu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben onun taraftarı değilim. Ben sadece e, klavye kaydettiriyorum. Kaydettiriyordum daha doğrusu. Ban yedik gitti. <laughs> Yani size vereceğim tüyo da bu arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bol şans.